Yapmıyorlardı.
Hazır mısın Mokar?
Hazırım olması damage değil yani.
Ya Dark Souls zor değil zaten. Kanser.
Ya,
Evet, o direkt kanser ya.
Ben şeyde bir neyde zorlandım? Şu ormanda bir tane Fallen Order'da ormandaki bir tane şey vardı ya.
Şey örümcek mi?
Mıydı?
Albino örümcek.
Ha, o değil. Fifth Sister mıydı o şey?
Ha şey
Hayvan sana.
Ha şey diyorsun, dinozoru diyorsun.
Yok yok.
Ondan
Tamam şey
Oğlum Perez beni peşiyor Burak.
<laughs> Evet gördüm.
Ne istiyor bu adam?
Yavaş.
Ben turundayım oğlum, git buradan.
<laughs> O da turunda.
Çin mi burası?
İspanya.
China.
Çin'e benziyor.
Ha ben tur
Ha pardon, orası daha genişti.
Retire.
Ha evet, bu virajı görünce tanıdım, hatırladım.
Öyle box sistem.
Girsem mi girmesem mi emin olamadım.
O bir
Girelim ya. Biraz daha boşken çıkalım.
Telsizde konuşabiliyor musun bu arada?
Söyleyeyim. Box sesi de yap.
There's only one lap of fuel remaining.
Aa, oldu.
<laughs>
Jeff, bundan sonra seninle küfürlü konuşuyoruz oğlum.
Aa.
Ben yedim. <laughs> Biz benimle oynuyoruz.
<laughs> İçmem.
Ben bir yemeğimi yiyip geliyorum.
Güzel oyun da yok şimdi Steam'de. Bakıyorum da öyle. Yani hep aynı oyunların kopyası.
Benim kaç oyunum olmuş şu an?
Bende 164 oyun var tek sitesinde.
Abi dönebildiğim pisti dönemiyorum. What the fuck?
313 oyunum olmuş şu an.
Araba işte.
313 oyun ne ya?
Onlardan
Ya şaka mı yapıyorsun canım?
291 oyunum var.
Çin.
Evet.
393.
Kim geldi?
Ya enayi ya gerçekten.
Kanka araba gerçekten çok kötü bu arada.
Aha, beynin kartını aldım.
Ya neyini aldım, bir şey göremiyorum.
Mokar araba çok kötü.
Güvenlik şeyini
Evet, Q2 yakalamayabiliriz ha.
445.
İstersem onu değiştirebiliyorum.
Oo.
Geriye kartını çaldım.
Box lap Jeff.
Wow, 7 lira.
Beyin PC.
Beyin zenginmiş. Oyun aldı.
Evet, 7 liraya.
Ne Ha.
Ya bu oyun inmiyor ya, inmiyor, in artık.
Nasıl inecek 60
Aa, Araba nasıl dengesiz ya. Mokar parça değiş. Hepsinde iş bari.
Mokar bir tık kötü ya.
Bence sen alıyorsun kek.
Sen bir tık satıyorsun.
Abi araba çok kötü. Ben süremedim yok. Kaç turladık? Kaç kez turladık?
Burada niye kötü ya araba? Araba aslında overall iyi. Kötü değil yani.
Abo ne olmuş o?
Ya bu Deluxe Edition'ın ne olayı var hiçbir fikrim yok ama bana çok gereksizmiş gibi geliyor.
Şey yapınca bunu arkadaşına hediye edince 80 lira mı oluyor hala?
Onun için şunu yapmak lazım. Kendini almadan önce arkadaşını alıp sonra kendini almak lazım bence.
Olmuyor öyle.
Yılbaşında deneyeceğim.
Aa, öyle de mi olmuyor?
F1 2020 olması gerekiyor o kişide.
Garip.
İndirimin geçerli olabilmesi için.
İndirmesi var mı şu an bu F1'in?
Yok.
Bu oyun beğenilmemişti gerçi. Benim niye şey yapıyorlar?
O Game Pass'e gelecek sanırsam.
Oyun Game Pass'te çıkmadı ki.
Gelmedi mi zaten?
Gelecekti ya, böyle bir şey hatırlıyorum. Bu Aralık'ta mı gelecekti?
Evil Genius'tan bahsediyoruz şu an.
İzliyorum yani.
Ha pardon. Ben sen izlediğini bilmiyorum. Bunu mu alsam yoksa? Ama bu zaten hep aynı indirime giriyor.
Oo dedem helal olsun.
25.
Ha aynen.
Bunun bir 20 lirası 18 lirası var ya.
İki gün sonra Evil Genius 2 geliyormuş ya.
Ha?
Evet bak biliyordum.
Oynayacağımdan değil ya. Koymuşum bir ara.
Yok ben denemek istersen denemek.
Alo.
Alo.
Ya bu şey değil mi? Ya, o evde mi bu o? Nisun'un
Ha.
Neneyi dövdüğü yayın.
Anladım abi.
That looked bad. Are you alright? Let me know you're alright.
Zor.
Yani.
Evet.
Fulle yani.
Erken değiştiriyorum bu arada.
Yarış yağış ihtimali hiç yok. Aslında genel olarak iyiyiz ya.
Penaltıyı da yedim bu arada.
Kötü değiliz. Yiyecek oğlum herhalde. Boru mu?
Boru.
Var değildir. Ters de olabilir.
Hard medium da olabilir.
Ya, hardlarla problemim var benim, olmaz.
Soft hard gider abi. Soft hard gider.
Ay. <laughs> Yok, burada zaten track sıcakta 34. Gitmez soğuk. Anamız ağlar. Ne konuşuyorsunuz lan?
Olsun abi, soft hard gider. Tek pit stop abi.
Sen ne bakıyorsun? Manyağa bak, psikopat.
Yağmur yok değil mi?
Yok. Çok açık hava ya. Aşırı sıcak bu arada.
Bu arada arabaya geçince falan yapabiliyor musunuz siz?
Evet Burak.
Mesela hani neydi?
Evet.
Aero falan. İyi, güzel.
Hı hı. Başlatıyorum Burak.
Normal kariyer modu da.
Başlat kanka.
My Team olayı yok var ama değil mi bunda da? Aslında tam
Hard var ya.
Şeyler nasıl? Pedallar nasıl? Bak.
Oy.
Alışamadım hala o station.
Bu ufak laglanıyor.
He, Schumacher. Çok fena frenliyorlar, dikkat et.
Ona bir illegal overtake çıkardı da neyse.
Evet.
Oy. AI'ler laglanıyor lan. Yer bırakmadı adi.
Roundboard'da kullanmak bayağı zorlaşmış lan. Araba dönmediği için.
Sakin. Arabanın arkası aşırı kayıyor mu sende de?
Şu an hissetmedim. Benim hala pedallarla ilgili sorunum olduğu için frenleme kaçırıyorum hep. Yani freni ayarlayamıyorum bir türlü.
Ciddi bir arka tarafı kayma sorunu var bu arada. Hissediyorum.
Bayağı bir ufalanınca kayma sorunu gider diyeceğim de.
<laughs> Daha da kayar kanka.
Nasıl oluyor?
Yok ya, şey var mıdır? İşte kauçuk daha çok yapışıyor ya. İyi misin?
Kontrol ettim. Zor oldu ama.
DRS will be enabled.
Eşek marjın
Brake bias'ı kaç yaptın?
Değiştirmedim daha ya.
56 yap. Yapacaksın.
Sen test et abi, ben ondan sonra değiştireyim. İkimizin de şeyleri farklı çünkü.
Emir hoş geldin. Teşekkürler takipçi. Umarım memnun kalırsın yanından. Abi hissiyat. Araç o kadar kötü hissettiriyor ki.
Yani kontrolü tutabilmek için çok zorluyorum kendimi.
İşte bu yüzden antrenman yapmalıymışız kanka.
Qualify'de hissettirmedi ki bu kadar.
Bu fayda da çok kötüydü kanka.
Ama yavaşlık da bu kadar dengesizlik yoktu yani. Lastiklerden, medium'lardan
Abi Mazepin'in arkasında acı çekiyorum ya. Deliye bak. Önüme kırıyor bir de. Al lan. Sen deliysen ben de senden deliyim.
satayım. Sana yavaş giderken bile göt atmazsın, sakin ol.
Alonso.
Are you okay? That was a big one.
Erken yavaşlıyorum biraz.
Confirm you're okay, please.
Hadi ya.
Okey abi.
Abi. Ne oldu abi?
Bottas ya da Mazepin ikisinden biri bir koydu böyle S virajda.
Lan safety car çıkmış.
Hayret. Ben gittim kanka, ondan çıkmıştır.
Ya arkamda biri geliyor dedim de kim bu?
<laughs>
Ya.
Edge.
Satmış ki.
Her yerde arka kayar mı ya? Bu nasıl bir araç olmuş böyle? Ellerim var ya nasıl terli biliyor musun şu an?
Bakacağım. Görürüz şimdi. Kanka senin ellerin, ben direksiyonda neler çekiyordum. O kontra da şeyden oldu işte.
Evet.
O düzlüğe çıkarken
Brilliant stuff from Red Bull today.
Yani şeyi düşünüyorum.
artık araba almıştır deyip gaza yükleniyorsun.
Sende
Ama yani.
track şeyi de yok. Track asisti de yok anasını.
The drivers are on
He.